Yani söker atarız yani.
Bak Murat abinin dediği gibi onlar Cumhuriyet Türkleri. Onlar Cumhuriyet'in Türkleri. Ben zamanında bir şey söyledim. Tepki çekti. Bak gene aynısını söylüyorum. Bu 7 Ekim olaylarından sonra söyledim. Bak yine söylüyorum. Dünyada Siyonizmi takip etmek isteyenler Türkiye'de Kemalizmi takip etsinler. Bak net bir çizgi koyuyorum. Net bir tanım koyuyorum. Türkiye'de Kemalizmin ivmesi aşağı ve yukarı, Siyonizmin ivmesi aşağı ve yukarı aynıdır. Değişmez. Şimdi bakıyorsunuz bir televizyon kanalında milli varlığımıza düşman bir devleti öven konuşmalar yapılabiliyor. Ve buna biz demokrasi diyoruz.
Ya ben de buna hicap diyorum yani.
Ve buna Cumhuriyetin değerleri olduğu için böyle yapabilir diyoruz. Bunu meşrulaştırıyoruz. Şimdi orada da Yaşar abinin dediği şey, yani zihinsel olarak işgal, toplumun belli bir kesimini tamam paralel geçti ama gençler sosyal medya üzerinden hakikaten örgütlenmelerini maalesef gayri ahlaki noktada, gayrimilli noktada kendi iradeleri dışında fark etmeden kaybetmeye başladılar.
Milli şuur çok önemli. Yavaş yavaş bunu kaybediyor.
Evet.
Bir kesim diyelim en azından.
Ve şunu söyleyeyim size. Ben niye CHP'nin Kemalizmi ile Siyonizmi bir tuttum? Ben size örneğini vereyim. Bir hafta önce, hatta bu hafta mıydı? Meclisin, milletin evinden, meclisin kürsüsünden Türklerin kızıl elması olan mavi vatan için masal diyen bir alçak yok muydu? Bu alçak CHP milletvekili değil mi? Şimdi mavi vatana masal diyen bir akıl ile, mavi vatana masal diyen bir akıl ile Hamas'a terörist deyip İsmail Haniye gibi bir şahsiyete hakaret eden, İsrail'e sahip çıkan akıl arasında ne fark var?
Üst akıl var orada.
Fark yok ki. Aynı işte onlar orada yerleşmişler, bunlar burada yerleşmişler işte aynı kafa. Çünkü niye? Gazze'de de dert orayı boşaltmak, oranın zenginliklerini, oranın coğrafi, jeopolitiğini, jeostratejisini her anlamda oraya sahip olmak değil mi dert? Ama Türkiye orada olunca başta CHP rahatsız oluyor işte. Libya'da ne işin var diyor işte. Akdeniz diyor mavi vatan diyor şey masaldır diyor. İşte dert aynı. Bak somut örnek vererek anlatıyorum ki Kemalizmle Siyonizm arasındaki insanlar bağ kurabilsinler. Somut örnek veriyorum ben. Ayasofya açıldığında Yunan rahatsız olan diyen CHP değil miydi?
Bunlardı. Kudüs'e çöken Siyonist akıl değil mi? Aynı akıl. Kudüs'ün İsrail'e ait olduğunu, ya sadece Müslümanlara ait olmadığını, tüm dinlerin orada olduğunu söyleyen akıl ile Ayasofya'nın sadece Türkiye'ye ait olmadığını, tarihi bir değere haiz olduğunu, ya oranın cami olarak insanları rahatsız ettiğini, Batı'yı rahatsız ettiğini iddia eden akıl aynı değil miydi sizce?
Bana ne Batı'dan?
Aynı akıl değil mi? Aynı ifadeler var.
İfadeler aynı tabii.
Demek ki zihin aynı, demek ki hedef aynı, demek ki bunların çıktığı yer